Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Canangül, Ayşegül gibi bitişik. Bu videoda beraber bere örüyoruz. Amerika'dan her şeyi ithal ettiğimiz gibi kültürlerini de ithal ediyoruz. E, yılbaşı da bu kültürel etkinliklerden biri. Çocukluğumuzdan beri yılbaşı temalı filmlerle büyüdük. E, istesek de istemesek de artık bir hayatımızın parçası haline geldi. Açıkçası e, dini temellere dayanmadığı için yılda bir gün eğlenmenin, sevdiklerine değer verdiklerine hediye vermenin bir sakıncası olduğunu düşünmüyorum. Bu yapacağımız bere de o hediye olmaya aday bir bere. Renklerinden de anlayacağınız üzere yılbaşı temasından esinlenilmiş bir bere. E tabii siz bunu bu şekilde çalışmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Hatta ben şöyle tek renkte çalıştım. Bu şekilde de çalışabilirsiniz. Videoda fark edeceksiniz ama e, benle birlikte örerek devam edenler için şimdiden bir uyarı yapmış olayım. E, ben ilk bu bereyi örmüştüm videodan önce. Bunu dört buçuk milimle ördüm. E, ipi de biraz kalın olduğu için biraz böyle sert yapıda oldu. Dedim ki biraz daha ince bir iple aynı tığ numarasında örersem daha yumuşak bir bere elde edeceğimi düşünerek başlamıştım. E, dört buçuk milim tığla. Sonra çok aralıklı delikli olduğunu fark edip videonun yarısında tığımı değiştirdim. üç milimle örmeye başladım. Eğer siz de benimle birlikte örecekseniz baştan bu uyarıyı yapmış olayım. Tabii tığı değiştirince başlamış olduğum zincir sayısı da değişti. Tığımı değiştirdikten sonra altmış yedi zincirle başladım. Lastik kısmını da on iki tane değil on dört sık iğneyle başlamış oldum. Videoya geçmeden bere de böyle kafamda olsun istedim. Yapımına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımızın daha çok büyümesini ve benim bu tarz içerikte daha çok videolar paylaşmamı istiyorsanız kanala katkıda bulunmak için videolarımı paylaşabilirsiniz. Eğer isterseniz beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Çok mutlu olurum ederseniz. O zaman yapımına geçelim. Bu projemizde kullanacak olduğumuz malzemeler. Ben böyle üç farklı renk kullanacağım. Siz isterseniz tek renk de kullanabilirsiniz. Tığım dört buçuk milimetre. Şöyle ponpon aparatı kullanacağım. Elinizde böyle bir şey yoksa herhangi bir şeye sarıp da yapabilirsiniz. Ama ben bunun da nasıl kullanıldığını göstermek istedim bu videoda.
Yine makasa ihtiyacımız olacak. Bir de en son dikmek için iğneye ihtiyacımız olacak. Hazırsak başlayalım. Ben dediğim gibi beremde üç farklı renk kullanmaya karar verdim. Kırmızı ile lastik kısmını, gri ile orta kısmını, yeşille de pomponunu yapacağım. Şimdi ilk önce ya siz tek renkle örüyorsanız eğer zaten e, hiçbir problem olmayacak. Aynı renginizle başlayacaksınız. Eğer benim gibi e, lastiğini farklı renk örecekseniz lastik renginizle başlayalım. Öncelikle lastik rengimle zincir çekerek başlıyorum. kırk yedi tane zincir çekeceğim. kırk yedi tane zinciri çektim ama bana kısa geldi. O yüzden biraz daha zincir çekip elli beşe tamamladım. Eğer siz de azaltmak ya da arttırmak istiyorsanız tek sayı olarak yapmanız lazım. Çünkü bize örerken çift sayı lazım. İpimi doladım. İlk zinciri atlayıp ikincisinden başlıyorum. Tekli trabzan yapacağım. Öncelikle on iki tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi on bir tane tekli trabzanımı yaptım. on ikincisini yapıyorum. on ikincisinde bu şekilde bırakıyorum. Yani trabzanımı kapatmıyorum. Burada rengimizi değiştireceğiz. Şöyle orta renk olarak belirlediğim ipimi alıyorum. Bu ipin önde kalması lazım. Şimdi şöyle anlatayım. Şimdi biz beremizin yüksekliğinden başladık. Enini büyüterek genişleteceğiz. Yani şöyle, burası bizim beremizin yüksekliği. Bu lastik kısmını biz kullanırken, şöyle tığımı çıkarayım. Kullanırken geriye doğru kıvırıp öyle kullanacağız. Yani lastiğimizin düz yönü arkada kalan yer. Bu orta kısmın düz yönü önde kalan yer. O yüzden ip değişimi yaparken onun ön tarafta kalmasını istiyorum. Örgünün ön tarafında. Çünkü biz bunu kıvırdığımızda arada kalacak ve gözükmeyecek. Şimdi yine şu son ilmeklerimi alayım. Trabzanımı bu şekilde bıraktım. Kırmızı ipimi önde bırakıyorum. Şimdi diğer rengimi aldım. Bunu bu üçünden geçiriyorum. Bunun da bu fazla kalan ipini ön tarafta bırakıyorum. Şimdi desenimizi koymaya başlıyoruz. İlk önce şu topladığımız ilmeklerin ortada kalanına batıyorum.
Battım. Buradan ilmek aldım. Sonra şu sonda kalana batıyorum. Şimdi şu ortada kalan ilmekti. Şurası da sonda kalan ilmek. üç ilmek toplamıştık ya. Bu üçüncü ilmek. Buraya batıp buradan da ilmek alıyorum. Sonra tam dibine batıyorum. Şuraya. Yani son ilmeği aldığımız zincire. Battım. Buradan da ilmek aldım. Devamında iki zincire daha batıp ilmek alıyorum. Tığımda altı tane ilmek oluyor. Bunların hepsini bir topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi yine altı tane ilmek toplayacağız. İlk önce bu zinciri çektiğim yere batıyorum. Zincirin içine. Battım, ilmek aldım. Sonra şu altta topladığımız altı ilmek vardı. Altıncısına batacağım. Şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı ilmeğime batıyorum. Buradan da ilmek alıyorum. üç oldu. Şimdi altıncı ilmeği aldığımız zincire batıyorum. Yani bu ilmeğin tam dibine. Belli zaten. Battım, aldım. dört tane ilmeğim oldu. Şimdi devamında yine iki zincire batıp ilmek alıyorum. altı tane ilmeğimi topladım. Şimdi hepsini bir topluyorum. Yine bir zincir çektim. Şimdi yine altı ilmek toplayacağız. Yine aynı işlemleri yapıyoruz. Zincirime batıyorum. İlmek aldım. Alttaki altıncı ilmeğe batıp ilmek alıyorum. üç oldu. Bu ilmeğin tam dibine batıp ilmek alıyorum. dört oldu. Bir sonraki zincire battım. beş. Bir sonrakine battım. altı. altı ilmeğimi topladım. Hepsini bir topluyorum ve bir zincir. Zincire battım, ilmek aldım. Bu alttaki altıncı ilmeğime batıp ilmek aldım. Bu ilmeğin tam dibine batıyorum, ilmek alıyorum ve devamındaki iki zincire daha batıp ilmek alıyorum. altı ilmeğimi topladım. İpimi hepsinden bir geçirip topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi zincirimiz bitene kadar bu işleme devam edeceğiz. Sıranın sonuna kadar geldim. Sonda iki zincirim kaldı. Şimdi yine buralardan batıp ilmeklerimi topluyorum.
Son iki zincirime de batıp ilmeğimi aldım ve topladım. Şimdi burada bir kere kilitliyorum ve tersine çeviriyorum. İpimi doladım. Tam bu noktaya batıyoruz. Yani ilk bir önceki sıradan zinciri çektiğimiz noktaya battım ve tekli trabzan yapıyorum. Doladım. Şimdi şu altı tane ilmeğimiz vardı. Onun en üstündekine batıyorum. Tekli trabzan, ipimi doladım. Yine şu noktaya batacağım. Tekli trabzan. Tekrar ipimi doladım. Bu sefer üstte kalan bu altıncı ilmeğime batıp buraya yapıyorum. Bir tane tekli trabzan. Sonra bu altısını topladığımız noktaya batıyorum. Bir tane bu son ilmeğe batıyorum. Bir tane altısını topladığımız noktaya. Bu şekilde lastik kısmına kadar devam ediyorum. Lastik kısmına kadar geldim. Burada son bir tane ilmeğim kaldı. Buna batıyorum. Yine aşağıda renk değiştirirken yaptığımız gibi bu üçünü tutuyorum ve burada rengimi değiştireceğim. Burada arkada kalması lazım. Bu ipi arkada bıraktım. Şimdi diğer rengimi alıyorum ve bu üçünün içinden geçiriyorum. İpimi doladım. Şimdi lastik kısmına geldik. Burada örgünün arka tarafındayken ilmeklerin arka tarafına batıp da tekli trabzanımızı yapıyoruz lastik kısmında. İpimi doladım. Şöyle ilmeğin arka tarafına batıp tekli trabzan yapıyorum. Arka tarafına battım. Tekli trabzan. Bunu sadece lastik kısmında yapıyoruz. Yani bu kırmızı olan kısımda ipimi doladım. Arka tarafına batıp tekli trabzan. Hep arka tarafına batıyorum. Şu lastik görüntüsünü verebilmek için. Son ilmeğime batıyorum. Buraya da tekli trabzanımı yaptım. Bir zincir çekip arkaya dönüyorum. Şimdi bu lastik görüntüsünü arka tarafta devam ettirmemiz lazım. Şu başak şeklinde olan kısmın arka tarafta kalması lazım. Şimdi bunun için ipimi doladım. Bakın burası ilmeğim. Bu yani şu an bana göre arka lobu, burası ön lobu. Bir de bunun ön tarafta bakın şurada bir lob daha var.
Şöyle göstereyim. bir, iki, üç. Ben bu üçüncüye batacağım. İpimi doladım. Bu ön tarafa batıyorum. Yine tekli trabzan yapıyorum. Bunları sadece lastik kısmında yapıyoruz bu arada. Üst taraflarda bu işlemleri yapmıyoruz. Battım ön tarafa. Tekli trabzan. İpimi doladım. Ön tarafına batıyorum. Tekli trabzan. Örgünün ön tarafında, yani şu ip değiştirdiğimiz tarafta bu işlemi yapıyorum. Arka tarafta, yani sırf tekli trabzanla geldiğimiz noktada arka tarafına batıp yapıyorum. Şimdi yine son ilmeğimdeyim. Son ilmeğime battım. İlmeğimi aldım. Şimdi rengimi değiştireceğim. Kırmızıyı bıraktım. Gri ipimi alıyorum. Yine ip değişimini bu tarafta yapıyorum. Üçünden geçirdim. Şimdi burada ne yapıyorduk? Şu trabzanın ortada kalan bacağını alıyorum. İlmek aldım. Sondaki bacağına battım. İlmek aldım. Tam dibine batıyorum. Buradan da ilmek alıyorum. Şimdi artık buradan devam edeceğim. Trabzanların tepesine batıp ilmek aldım. Bir sonrakine batıp ilmek aldım. altı tane topladım. Hepsini bir toplayıp zincirimi çekiyorum. Yine bir tane zincirin içine, bir tane bu son ilmeğime batıp alıyorum. Bir tane tam dibine batıyorum. Devamında da trabzanın tepesine batıp ilmek alıyorum. İki kere daha. altı ilmeğimi topladım. Bu şekilde hepsini bir toplayıp yine zincir çekiyorum. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramın sonuna geldim. Şimdi yine buradan ilmeklerimi topluyorum. İlkine battım, ilmek aldım. Şu noktayı kaçırmayın diye tekrar gösterdim. Bakın son ilmeğim yanda. Zincir çekerek çıkmadığımız için biraz daha geride kalıyor. Burayı kaçırmayın. Buradan da alıyorum ilmeğimi ve hepsini bir topluyorum. Şimdi burada zincir çekmiş olsak burada dalgalanma olacak. O yüzden zincir çekmiyoruz. Yani şöyle bir kere kapattıktan sonra dönüyoruz burada. İpimi aldım. Yine bu noktaya batıp Devam ediyorum tekli trabzanlara. Bir tane bu ilmeğin tepesine, bir tane altısını da topladığımız noktaya batıp yine lastik kısmına kadar bu şekilde devam edeceğim. Şimdi yine sıramın sonuna geldim. Burada ne yapıyordum? İlmeklerimi bu şekilde bırakıyordum renk değiştirirken. Bunu bıraktım. Kırmızı ipimi alıyorum. Aslında yaptığımız tüm işlemleri gösterdim ama şu lastik kısmını tekrar göstermek istiyorum. Örgünün arka tarafındayız. Yani arka ilmeklere batacağız. İlmeğimi aldım. Arka ilmeğe batıyorum. Tekli trabzan. İpimi doladım. Arka ilmeğime batıyorum. Tekli trabzan. Burada arka ilmeklere batıp ilerliyoruz. Şöyle göstereyim lastik nasıl ilerliyor. Ve son ilmeğime battım. Bir zincir çekiyorum ve tersine çeviriyorum. Şimdi burada nereye batıyorduk? İlmeğimizin üç tane lobu vardı. bir, iki, üç. Şöyle bir daha göstereyim. Şu birincisi, şu ikincisi. Burası arkada kalmasını istediğimiz taraf. Şu da üçüncüsü. İpimi doladım. Üçüncüye batıyorum. Böylece şu saç örgüsü kısmı, yani şu başak gibi görünen kısmı arka tarafta kalmış oluyor. Yani tam da benim istediğim görüntü o aslında. Bunu elde etmeye çalışıyoruz. Yani şu lastik görüntüsünü elde etmeye çalışıyoruz. Burada ön taraflara batıyoruz. Yine son ilmeğime battım. İlmeğimi aldım. Bu şekilde bırakıyorum. İp değiştireceğim. Gri ipimi alıp bunların içinden geçirdim. Modele başlarken ilk modelimizi nasıl topluyorduk ilmeklerini? Trabzanın ilk önce ortasındakine batıyorum. İlmek aldım. Şu sondakine batıyorum. Üçüncüsüne. Buradan da ilmek alıyorum. Tam dibine batıp ilmek alıyorum. Trabzanlara devam ediyorum. Bir, iki trabzana daha batıp ilmeğimi topluyorum ve altı ilmeğimden geçiriyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Bu başladığımız nokta bizim beremizin uzunluğu. Biz bunu kafamızın ölçüsüne göre istediğimiz kadar uzatarak örebiliriz. Siz de istediğiniz uzunluğa kadar bu şekilde devam edin. Sonrasında zaten sadece dikimi ve pomponu kalıyor.
Ben yine de en son bittiğinde size kaç sıra ördüğümü ve kaç santim olduğunu sizlere söylerim. Beremi bitirdim. Şu an toplamda yetmiş sıra elli iki santim. Size de fikir olsun diye söylüyorum. Ama şöyle bir şey oldu. dört buçuk milimle başlamıştım bereye. Daha önce e, düz renk bir iple örmüştüm. Hatırlarsanız geçen hafta bim iplerini kullanmıştım. Orada kullandığım beyaz ipi kullanarak bir bere daha yapmıştım. E, onda dört buçuk milim çok kalın durdu, sert olmuştu. Bunda iyi olabileceğini düşündüm ama bunda da çok seyrek kaldı. O yüzden e, bir küçük tığa geçtim. üç milimle ördüm. Bunda daha iyi oldu. Tabii e, tığ numarasını küçültünce başladığım zincir sayısı da değişti. Zincir sayımı altmış yediye çıkardım. E, lastikleri de on ikiden on dörde çıkardım. Şimdi artık beremiz bitti. Sadece dikme işlemi kaldı. Örgüyü bitirirken dikkat etmeniz gereken son sıra arkadan geldiğimiz sıra olmalı. Yani trabzanlarla bitirmeniz lazım berenizi. Ben şu an son sıramı yaptım trabzanlarla. Lastiğimi de ördüm. Burada ipimi keseceğim. Kırmızı olan kısmı kırmızı ipimle, gri olan kısmı da gri ipimle dikeceğim. Şimdi örgümün ters yönü dışa bakacak şekilde böyle katladım ve buradan kırmızı ipimle dikmeye başlıyorum lastik kısmından. Şöyle karşılıklı ilmeklere batıp şimdi kırmızının sonuna kadar geldim. Şöyle bir kere daha geriye döneceğim daha sağlam olsun diye. Şimdi dikmeyi bitirdim. Burası lastiğin düz tarafıydı. O yüzden ipi şöyle arkaya alıp arka tarafta saklayacağım. Burası lastiğimin ters tarafı. Şöyle biraz aşağı doğru inip şurada bir iki tane düğüm atacağım. Dikişi lastiğin düz yönünden yaptım. Zaten şöyle düzgün dikerseniz burası da böyle normal lastik devam ediyor gibi duracak. Eğer bunu tersinden dikmiş olsaydım burası e, düz kalacaktı ve burada dikiş olduğu belli olacaktı. Şimdi yine gri kısmı da yine örgümün ters tarafından bu uca kadar dikeceğim. Burayı da yine geri dönerek ikinci kez diktim daha sağlam olsun diye. Şurada alt tarafta düğümleyip buranın da dikişini bitiriyorum.
Şöyle çevirelim. Şurada kalan ipimiz var. İlk e, gri ipe geçtiğimiz ip. Onu da şöyle iğnemle arka tarafa alıp düğümleyeceğim. Şimdi şurada kalan kırmızı ipimizi de aynı şekilde düğümleyelim. Şimdi şu şapkamızın üst tarafını şöyle büzdüreceğiz. Gri ip taktım yine iğneme. Şimdi buradan toplamaya başlıyorum. Şöyle tepelerine batacağım. Bir de şu araya batacağım. Şöyle tepelerine batıyorum. Sonra şu aralara batıyorum. Şimdi şöyle biraz ilerledikten sonra şöyle büzdürüyorum. Yani hepsini bu şekilde böyle toplayıp en son büzdüreceğiz. Şimdi beremin üstünü komple topladım. Yavaş yavaş ipimi koparmadan şöyle büzdürüyorum burayı. Şöyle iyice büzdürdükten sonra şöyle iç taraflarından biraz daha dikeceğim şu aradaki açıklığı kapatmak için. Bakın bu şekilde orta kısımdan biraz daha toparlayarak buradaki deliği kapatmış oldum. Şimdi şöyle alt tarafa geçip ipimi düğümleyip koparacağım. Sonrasında ponponu yapacağız. Şimdi pomponuna geçiyoruz. Beremizin pomponu için bu ponpon aparatını kullanacağım. Ponpon aparatı şöyle iki yana açılıyor. Bir de şöyle orta taraftan da çıkabiliyor. Şimdi pomponumuzu yaparken ilk önce bir kanadını açıyoruz, ikisini birden ve ipimizi buradan bu şekilde doluyoruz. Bu şekilde istediğimiz yoğunluğa gelene kadar ipimi buraya sarıyorum. Şimdi istediğim yoğunluğa geldi. Burada ipimi kesiyorum. Şöyle araya sıkıştıracağım kaçmasın diye. Burayı kapatıyorum.
Bu sefer diğer kanadını açıyorum. Yine aynı şekilde bu tarafa da saracağım. Burada dikkat etmeniz gereken iki tarafın eşit olması. Bir taraf yoğun, bir taraf az olmasın. Yani tabii ki saymayın bir, iki, üç, dört diye ama ya şöyle göz kararı eşit olması lazım. Şimdi bu tarafı da sardım. Buradan ipimi kesiyorum. Ve bu şekilde kapatıyorum. Şimdi kesmeden önce şöyle pomponumu bağlamak için ipimi ayarlayacağım. Şöyle dörde katlayalım. Sağlam olsun. Bu ipimi şöyle aldım. Şimdi burada keserken açılmamasına dikkat edin. Yani şu yanlardan açılmasın. Sıkıca tuttum. Ve şu orta kısmından kesmeye başlıyorum. Bu tarafı kestim. Şimdi bu tarafı keselim. İki tarafı da kestim. Şimdi bu hazırladığım ipimi alıyorum. Tam aparatın şu orta kısmından geçiriyorum. Buradan artık düğümleyeceğiz. Şöyle iyice sıkıştırdım. Şöyle bir arka tarafından, bir ön tarafından iyice düğümlüyorum. Çıkmasın sonra diye. Bu aralardan zaten çok rahat geçiyor ip. Şöyle şurada bir kere daha düğümleyeyim. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi çıkarırken şöyle şunları yine açıyoruz. Şu orta tarafı çıkıyor zaten, göstermiştim. Bu şekilde pomponumuzu çıkarıyoruz. Şöyle bir Havalandıralım. Şöyle tek tek şeyler olabiliyor, uzun kalanlar. Bunlar zaten başlangıçta kenarda tuttuğumuz ipler. Bunları da şöyle tıraşlıyoruz. Bu şekilde hiç fazladan ip harcamadan pomponumuzu hazırlamış oluyoruz. Şöyle aralarda ufak tefek uzun kalanlar var. Onu da şöyle makasla şöyle hafiften tıraşlayıp düzeltebiliriz. Ponpon aparatı da bu şekilde kullanılıyor. Şimdi bu pomponu da beremize dikip şapkamızı bitireceğiz. Ben şurada kalan ipleri şöyle pomponun boyunda kesip kısaltıyorum. Sadece bir tanesini bırakıp şu diğerini de dikişte kullanacağım. Şurada kalan ipe iğnemi geçiriyorum ve şöyle tam ortasından batıp dikeceğim. Pomponumuzu da diktikten sonra beremiz bu şekilde bitmiş oldu. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kanalıma destek olmak için videolarımı paylaşabilir ve daha çok kitleye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.